İltica hayim dedikleri bu. İki katlı, gördüğünüz gibi kocaman bir konteynerden yapılmış. Alt katta tuvalet ve mutfak var. Üst katta da odalar var. Küçük küçük odalar var. Ve üst katta yaşıyorlar. Odada iki kişi veya üç kişi yaşıyor. Şimdi göreceğiz. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Almanya'da Heim'dayız. Ve şu anda mutfaktayız. Mutfakta yemek yapacağız. Heim mutfağı nasıl onu size göstereceğim. Ve burada yaşayan bir arkadaşım var. Onu ziyaret ettim. Arkadaşım nasıl yaşıyor? Almanya hayatı nasıl gidiyor? Onlara soru sorup ve o da cevaplayacak. Arkadaşım kendini göstermek istemiyor. Sadece onun sesini dinleyeceksiniz. İyi seyirler. Şu anda pilavımı yapacağım. Yağımı koydum, kızarttım. Ve arkadaşa sorular soracağım. Kamp hakkında, Almanya hakkında bakalım nasıl cevaplar verecek. Evet, sen ne zaman Almanya'ya geldin ve ne zamandan beri Almanya'dasın?
Öncelikle herkese hayırlı akşamlar. Arkadaşım ziyarete geldi beni. Hoş geldi. Çok memnun oldum. Yaklaşık 2,5 senedir Almanya'dayım. Tabii resmi yollarla gelmedik. Bir kamp sürecimiz vardı.
Hı hı. Nereden başladın kampa?
Stuttgart'ta, Sigmaringen'de. Yaklaşık 3 ay kaldıktan sonra işte böyle bir yere geldik, Heim'e.
Direkt şey mi? Direkt Heim'e mi geldin kampa?
Evet. Direkt Heim'e geldik. Yani 2,5 senedir buradayız. Biraz zorlu süreç.
Toplam kaç kamp veya Heim değiştirdin?
İki tane değiştirdik.
Bir tane kamp, iki tane Heim.
Evet.
Anladım. Peki kamp nasıldı? Memnun muydun? Günlük hayatta kampta ne yapıyordun?
Valla kamptan hiç kimse memnun olmaz. Ama Almanya'ya ilk geldiğimizden dolayı yani o süreci atlattık. Biraz sıkıntılı geçti.
Hangi konuda sıkıntılıydı kamp?
Yani her türlü yeme içme konusunda olsun. Yani düşünün iki yumurta kırıp yemiyorsun.
Evet.
Örf adetleri bizimki gibi değil. Ortalama bir yemek kültürleri yok. Sadece kahvaltılık yani meyve o kadar. Ama Heim'e çıktıktan sonra istediğin gibi bir çorba yapabiliyorsun. İşte yaptığın gibi bir pilav olsun, yemek olsun. İstediğin gibi özgürsün yani.
Evet.
O yönden kamp biraz sıkıntılıydı yani.
Kampta kaç kişi aynı dairede kalıyordunuz? Ya da oda mı diyeyim, nasıl kalıyordunuz?
Oda halindeydi.
O zaman 4 ya da 5 kişiydik.
Evet.
Yani biri gidiyordu, biri geliyordu. O şekilde yani 3 ay falan geçti.
Anladım. Kaç ay sonra Heim'e geldiniz? Transferin çıktı.
3 ay sonra.
3 ay sonra. Heim nasıldı?
İlk gittiğimiz yer iyiydi. Eski bir otel binasıydı. Ama şimdiki yer gösterdiği gibi yani müşterek.
Hı hı.
Yani kampın bir üstü.
Evet.
Yaklaşık bir 30 kişi kalıyor.
Evet.
Ha yine iyi yani fena değil yani. Odalarda ikişer, üçer kişilik şekilde kalınıyor.
Evet.
Dediğim gibi yani Almanya'ya gelenlere biraz sıkıntılı süreç var. Hele zaten şu anda çok sıkıntılı.
Şu anda daha mı sıkıntılı?
Evet.
Niye?
Kontroller çok, devlet nezdinde mahkemeler daha çabuk geliyor.
Daha hızlı oluyor.
Daha hızlı ilerliyor. Biz eskilerden olduğumuz için hani daha bir sürecimiz devam ediyor. Ama benden bir sene sonra gelenler şu anda Almanya'da bile değiller yani.
O kadar hızlı.
Evet.
Sen kaç mahkemeye girdin? Mahkeme nasıl geçti?
Benim bir tane gitti. Tabii olumsuz oldu. Şu an ikinciyi bekliyorum.
Şu anda ikinci mahkemeyi bekliyorsun.
Evet.
Anladım. Peki kampta veya Heim'de ücret alıyor muydunuz? Ne kadar ücret alıyordunuz? Para sıkıntısı oldu mu? Yaşadın mı?
Kampta çok sıkıntılar vardı. Zaten cüzi bir para veriyordular o zaman. Yani 100 küsür bir şeydi.
Mantarımı da etime ilave ediyorum. Evet, özür dilerim, sözünü kestim, devam edelim.
Ha, kampta 100 küsür bir para veriliyordu. Yani ihtiyaç şeyinde ama orada yeme içme vardı. Şu anki yerde Heim'de ise yani 400 küsür bir para veriliyor. Kimine 400 veriliyor, kimine 450 veriliyor. Hani o da yetiyor mu derseniz eğer borcu falan yoksa yetiyor.
Evet, yani ay sonu yetebiliyorsun o parayla.
Tabii tabii çok rahat geliyor yani o parayla. Ama faturaların falan olursa icabında giderlerin varsa ona göre eksiliyor orada.
Mesela hani o 400 euro senin ne kadar faturalarına gidiyor, ne kadar sana kalıyor?
Şimdi benim biraz faturalarım var. Yani yine
Yani telefon faturası diyeyim, ondan sonra yol bileti diyeyim, bunlar ne kadar?
yol bileti yeni 63 euro oldu. Yani bir sim kart kullanayım derseniz 20-25 euro civarında. Örneğin bir telefon almışsanız 36 ay vadeyle onun aylık şeyi 43 lira. Yani bunların hepsini kattığınız zaman ortalama bir 150 euro yakın bir masraf gidiyor gitmiyor. Gerisi işte mutfak masrafımız.
Evet. Yani aylık 150 euro yan giderler Orada geride 250 euro kalıyor. 250 euro da mutfağına yetiyor değil mi?
250 kalıyor. Çok rahat yetiyor. 150 de mutfağına gider. Hani her gün evde yiyeyim dersen iki günde bir tavuğunu, etini alırsın. İçeceğini alırsın. Çerezini, şunu bunu alırsın.
Evet.
Yine ekstradan oradan yani bir 70-80 de üst baş parası kalır yani.
Evet. Ve iş hayatı nasıl geçti burada? Yani çalıştın mı? Ondan sonra ne kadar da oldu? Yani iş arıyor musun?
Yani iş aramıyorum şu anda. Çünkü meslek şoförlük olduğu için ehliyet lazım. Ehliyet de biraz sıkıntılı yerden geçiyor. Almanya direkt Türkiye'deki ehliyetin üzerine ehliyet verilmiyor. Bundan dolayı biraz eksiklik oldu. Biraz süreç şey olduğu için. Yani iş olarak da şu an şey yapmıyorum, hani çalışmıyorum ama yettiği için hani bu mahkeme zaten hani çalışıp çalışmadığına da bakmadığı için şu an sürecim böyle devam ediyor yani.
Anladım. Yani ehliyet nasıl sıkıntılı? Mesela hani burada ehliyet çıkartmak otobüs ehliyeti ne kadar mal oluyor?
Geçen sene 13 bin euro para istediler. Sadece otobüs ehliyetine.
Evet.
İçinde taksi ehliyeti de vardı tabii.
Evet.
Yani çünkü bizim oturum olmadığı için süreç riskli olduğu için şimdi gidip bir de 13-15 bin euro verilmez.
Aynen.
Bundan dolayı yani yoksa hani ehliyetini aldıktan sonra bir otobüs şoförü olduğun zaman o parayı zaten 4-5 ayda çıkarıyorsun.
Aynen. Çok güzel para alıyor yani. 3500-4000'e kadar maaşlar çıkıyor otobüs şoförleri.
Evet.
Doğru. Yani hayatına memnun musun? Almanya'ya geldiğinde pişman mısın? Memnun musun?
Ya pişmanlık da var ama memnunluk da var yani. Memnuniyet daha fazla. Ama soru işareti olduğu için, oturum olmadığı için tek sıkıntı o yani.
Evet. Yani geldiğinde memnunsun ama oturum almazsan da pişman olacaksın.
Yani insan pişman olacak. Bir daha başka yerlere müracaat edilecek ya da döneceğiz Türkiye'ye.
Evet. Peki kampta mesela kampta kaç kültürden insanlarla tanışıyorsunuz, anlaşıyor musunuz? Yani kamp hayatı mesela hani seni zorluyor mu? Kamp yani aynı kamp ve şu anki hayım.
Kamp derken hay mı?
Yani hayım hayatı seni zorluyor mu?
Ya hayım hayatı yani zorluyor derken yani ne kadar da zorlamıyor desem de aile olmadı mı? Eş dost uzakta oldu mu insan biraz özlem hasreti çekiyor.
Evet.
Ama belli bir süreden sonra tek bir soru işareti kalan oturumun verilmesi yani. Onu aldın mı zaten istediğin zaman Türkiye'ye gider gelirsin.
Aynen.
Tek bizim bir sıkıntımız o yani. Kalma yerinden yerimiz var zaten. Sıcak yer.
Yani mutfak masrafımız zaten veriliyor. Dediğim gibi çalışmadığım halde rahat rahat geçiniyorsun.
Evet.
Bu tür özellikler çok var yani.
Almanya'da mesela en sevdiğin şey ne? Hani mesela şehir yapısı mı, mahalleler mi, insanlar mı? Hani insanlar sosyal ya burada. Hani Almanya'da mesela hani senin hoşuna giden, ilk geldiği zaman şok olduğun şeyler nedir mesela?
Ya tabii kültür farkı çok var. Yani mimari yapıları, yeşillik alanları çok var, göller çok var. Dere olarak baktığınız yerlerde girip rahat rahat yüzebiliyorsunuz ve yüzdük de bu yaz. Yani büyük şehirlerde göller var. Özellikle Konstanz Gölü, Bodensee. Hem Avusturya hem İsviçre'ye hem Almanya'ya sınırı var. Yani göl üç ülkenin arasında.
Evet, orası zaten popüler.
Evet.
Biraz ışığı alayım kameraya. Orası zaten çok popüler.
Ondan sonra insanları zaten zararsız. İnanmayanı yine ne zarar geliyorsa bizimkilerden geliyor.
Ha, bizim insanlarımızdan geliyor zarar.
Evet, bizim insanlarımız. Türkiye'deki sistem nasılsa buradakilere de aynı. İnanın Türkiye'de bir tık daha üstte yani bizim insanlarımız. O yüzden yeni gelenler için ne yapsın, ne etsin, dilini çalışsın, 6 ay, bir sene boşta gitsin, dil sertifikasını eline alsın ve hayatta Türklerin yanında çalışmasın.
Hı hı. Evet. Gerçekten o konuda yani ben de hemfikirim. Yani bizim insanlarımız yani buraya yeni yerlere sömürüyorlar. Hepsini sömürüyorlar. Çok küçük ücretlere çalıştırıyorlar. Ve sigortaları da yapmıyorlar. Hep kaçağı yönlendiriyorlar. Para vermemek için.
Ki vermiyorlar da zaten para da benim başıma da geldi.
Ki vermiyorlar bir de.
Yani 500 euro için neredeyse birbirimizi vuracaktık.
Evet.
Ki bir de en düşük fiyattan çalıştım ve ağır işte inşaat işi Stuttgart stadında çalıştım yani. Düşünün 2024 Euro futbol şampiyonasının hemen öncesi, 2 ay öncesi.
Evet. Şu nasıl kısabilirim? Bu muydu? Küçük olan. Şu.
Kısa oldu.
Şimdi bire getirmem lazım. En ufağına.
Tamam. Çok kısa. Tamam yeter durur.
Tamam, şu bir. Ya benim şöyle mesela ilk Almanya'ya geldiğim zaman şok olduğum şeyler şunlardı. Dediğin gibi mimari yapılar benim çok hoşuma gitti. Yani gerçekten çok ormanlık var. O beni çok memnun etti yani hoşuma giden şeylerin birisi. Çünkü ben de köyde doğduğum için bunlar güzel şeylerdi. İkincisi ulaşımı. Ulaşım perfect'ti. Yani her yere mesela tren ray sistemi var ya. İstediğin yere çok güzel rahat bir şekilde gidebiliyorsun. Bu da çok hoşuma gitti.
Onun dışında mesela yani insanlar çok sosyal. Yani böyle hani çekinmeden insanlarla konuşabilirsin. Yani o çok iyi. Mesela şu arkadaşla yeni tanıştık. 5 dakika oldu. Yani her konuyu konuşuyoruz. Çekinmeden çok güzel. Wie heißt du Bruder?
Umi.
Ümit. Ümit arkadaşımız da Afganistan'dan gelmiş.
Mhm.
Kommst du bei mir? Ümit arkadaşımız da Afganistan'dan gelmiş. 8 yıldır burada. Oturumunu almış. Yalnız şu anda biraz sıkıntıları var. Hala Heim'de kalıyor. Ama Allah'ın izniyle o da Heim'den kurtulacak. Ve hayatına devam edecek. Onun için de geçici bir süre. Magst du Deutschland?
<laughs> Nein.
Warum?
Viele Probleme in Deutschland.
Was Problem?
Aber schon vor Arbeit,
Vorarlberg ist schön.
vor Arbeit schon, vor Haus besser,
Haus ist besser. Şimdi arka Politik ist zum besser, das ist gleich ist Afghanistan oder das Türkei.
vor Politik besser. Mhm. Mhm.
Şimdi arkadaşa sordum. Dedim ki Almanya'da memnun musun? Yok diyor. Memnun değilim diyor. Evet. Dedim ki niye memnun değilsin? Diyor ki burada kağıt işleri çok ağır sürüyor. Ondan dolayı diyor rahatsızım diyor. Yani memnun değilim diyor. Ve onun dışında dedim hani neden memnunsun diye. Diyor ki işte diyor burası evleri çok güzel, işi çok güzel ama diyor buranın politikasına ne diyor memnun değilim diyor. Buranın politikası da diyor çok sıkıntılı diyor. Yani Afganlara karşı, mültecilere, yabancılara karşı bir çok ön yargı var. Yani insanlar bundan çok şikayetçi, yeni gelen insanlar. Und was machst du Arbeit jetzt?
Jetzt suchen in Arbeit.
Ah, suchst du Arbeit?
Ja, jetzt im Minijob bei Rathaus hier, vor Putzen, vor Kontrollieren und dann ich suchen Vollzeit arbeiten.
Mhm. Vollzeitarbeit.
Ja.
Und was hast du gemacht Arbeit?
Ich habe schwarze Arbeit mit Metall, Malen, Elektriker und ich habe viele Arbeiten in dem Iran.
Mhm. Ah, okay. Arkadaş diyor ki şu anda diyor iş arıyorum diyor. Daha öncesinden diyor elektrik işine çalıştım, ondan sonra boyama işine çalıştım diyor. Ama şu anda diyor Rathaus'a başvurdum diyor. Şu anda bana iş ayarlayacaklar diyor. Bist du verheiratet oder ledig?
Nein, ledig.
Ledig.
Ja.
Wie alt bist du?
30 Jahre alt.
30.
Ja.
Oha, ich denke 80 Jahre alt bist du. <laughs>
<laughs>
Bist du junger Mann?
Ja, Mann. <laughs>
Arkadaşımız bekar. Ondan sonra 30 yaşında. Yani Almanya'da da çok memnun. Çok Almanya'yı seviyor. Yalnız diyor ki hani buranın kart işleri çok uzun sürüyor. Bundan dolayı diyor memnun değilim diyor. Evet, tavuk sotemize, tavuklu mantarlı sotemize kremamızı attık. Birazdan sizi son görseliyle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi mutfak bu şekilde. Odayı size göstereceğim. Evet arkadaşlar, yemeğimiz bu. Mantarlı tavuk sote. Tabi bunun içine krema da koydum. Ondan sonra kuru fasulye. Pilavımızı yaptık. Bu şekilde bir yemek yaptık. Burası da bizim arkadaşın Heim odası. Şöyle bir yatağı var. Şöyle bir dolap var. Burada iki kişi kalınıyor. Bir tane yatak daha var. Buraya da bir tane koltuk koymuşlar. İki tane buzdolapları var. Bir tane büyük, bir tane küçük. Şöyle de bir mutfakları var. Evet, bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünkü içeriğimizin konusu bu kadardı. Hala kanalıma abone olmamışsanız lütfen abone olun, yorum yapın, beğenin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.